Selamlar arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Özge sen bir Dyson videosu çekmiştin. İkinci Dyson'ı neden aldın? Öncelikle bir açıklama yapayım kutuyu açmadan önce. Bir önceki aldığım Dyson'ımı iade ettim arkadaşlar. Çünkü içerisindeki parçaların adeti beni çok memnun etmedi. Tatmin etmedi açıkçası. Ve Dyson'ın on dört gün süresi boyunca koşulsuz iade kabul imkanı olduğu için de bir önceki Dyson'ımı iade ettim ve tekrardan yeni bir sipariş oluşturdum. Şimdi bu Dyson'ı hep birlikte inceleyelim. Yine bunu da açıyorum. Biraz böyle dejavu olduk gibi oldu ama bu da yine V on beş ama kutu içeriğindeki parça sayısı daha fazla. Kutu içerisinden çıkan kitapçığımız. Bunu acaba okuyan var mı? Ana başlığımızı hemen gösteriyorum. Bu V on beşin Total Clean serisi. Oo, bu renk de güzelmiş. Şöyle bakın. Dil ayarını yaparız yine birlikte.
Anne aynısı mı?
Evet anneciğim, aynısı. Diğer Dyson'ı iade edince biraz üzülmüştü ev halkı. Aa, açılmıyor. Diğerinin borusu bakırdı. Bakır rengiydi. Bu ise, aa, bu da güzel. Bu da böyle mat gri. Yine aynı şekilde çöplerimizi saklayalım. Yine aynı şekilde montaj aparatları aynı. Fırçalarını şu anlık açmayacağım. Bu bir önceki, e, seride de olan başlıktı. Bu ekstradan fazladan farklı olan başlıklardan bir tanesi. Şarj cihazımız. Kutu içerisinden çıkan. Açılmak bilmiyor yalnız.
Çünkü burasından çekeceksin. <laughs>
<laughs> Dış, dış ses yine.
Orasından çekersen açılmaz.
<laughs> Yine lazer başlığımız. Şöyle göstereyim. Bu lazer başlığı efsane zaten.
Plastik kalitesi de muhteşem. Farklı olan başlıklardan bir tanesi, diğer seriden farklı olan. Bunlar böyle araba falan temizlemede değil mi? Bayağı bir işe yarar Emrah'cığım.
En sonunda buldum gerçek açılacak yeri. <laughs>
<laughs> Aa, şöyle şey. Baksana.
Hı hı.
Böyle zarar vermeyecek, yumuşak bir başlık.
Yumuşak.
Bu halı başlığı. Aslında ben yerlerinden açıyorum da tırnağım kırılacak diye biraz şey yapıyorum. Bu da halı başlığımız. Zaten şunun şurası var ya, çok güzel. Şu kırmızı yerler biraz böyle sert fırça. Bunlar daha yumuşak. Bu kırmızı yerler e, buraya kıl dolanmamasını ve onun koparılmasını sağlıyormuş. Şöyle birlikte açalım. Şu dönme açısı da çok hoş. Şuradan da halıya oturup oturmama özelliği var. Bakın açtığım zaman şunlar düşük orta seviye olarak hareket ediyor. Asıl benim istediğim başlık nerede? Evet.
Hı hı.
Asıl benim değiştirme amacımdaki başlık şuydu arkadaşlar. Bu yataklardaki küçük gözle görülmeyen mikroorganizmaları çeken yatak ve koltuk döşeme başlığı. Anti-tangle diye bir teknolojiymiş. Umarım doğru söylüyorumdur. Bu da yine döner bir başlık. Şunun küçüğü gibi bir şey. Şunun küçüğü gibi. Şöyle büyüklüklerini de gösterirsem, altlarını da ikisinin gösterdiğimde ikisinin de şöyle altları farklı olarak. Bir tane daha başlık var. En son bütün başlıkları çekeceğim. Bir tane de kutunun içerisinden çıkan, bu da sert bir fırça.
Evet.
Ee, bu da zor kir başlığı diye geçiyor. Kutu içeriği bitti zannediyordum. Başlıklar çıktı, monte edeceğimiz aparat çıktı, duvar montesi, bunu göstermedim. Buradan yine başlık çıktı. Atacaktım yani, en ince ayrıntı kutuların içerisine iyi bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de şöyle döşeme başlığı çıktı içerisinden. Şöyle göstereyim. Bu da ek bir parça. Bir de bir kutu daha var. Gizemli bir kutu. Ha, evet, bunu görmüştüm. Bu da boruya takılıyor. Aparatları tekrardan e, boru üzerinde bunları takmak için herhalde şöyle olması lazım.
Mesela birini de şöyle taktık diyelim ki. Bunu da şöyle borunun üzerine takıyorsun. Aynen şu şekilde. Bu da bu şekilde takılıyor. Plastik şeffaf bir aparat daha çıktı. Şimdi şöyle bir de yakından çekeyim istedim. Bu ana motorumuz ve bütün başlıklar, kutunun içerisinden çıkan parçaların hepsi burada mevcut. Şu lazer başlığımız, yatak süpürmek için, köşeler ayrıntılı temizlikler için. <laughs> Hemen şuradan bir tane çalındı. Bu diğer modelde de vardı. HEPA serisinde. Malzemelerimiz, parçalarımız böyle. Bu kutu içeriği daha da dolgun. Şimdi parçaları birleştirelim. Şimdi şöyle dil ayarını yapalım hep birlikte. Burada farklı seçeneklerde dil seçenekleri var. Şimdi More Plus'a tıklıyoruz. Geçti. Basılı tutacağız. More Plus'a. üç saniye basılı tutuyoruz. Daha sonra tekrardan arkadan bilgi bıdır bıdır. Tekrardan türkü bulacağız.
Anne su sıkıyor.
Türkü bulduk. Yine basılı tutuyoruz. Ve dilimiz ayarlanmış oldu. Yine ilk kullanımdan önce şarja takmamızı istiyor. Şimdi parçaları birleştirelim. Şimdi en çok merak ettiğim başlığı taktım. Bununla bu koltuğu bir süpüreceğim. Haznemiz boş. Hiçbir şekilde süpürme yapılmadı. Bakalım neler çıkaracak. Çıkanı görüyor musun? Toza bakın. Başlığın şuralarındaki çıkan toza bak.
Kirli miymişiz biz?
Ne kadar, ne kadar toz varmış.
Pasaklı mıymışız?
Var ya, gerçekten çok güzel çekişi var. Harika ya, adamlar yapmış. Gerçekten yapmışlar yani.
Hı hı.
İngiliz olduğu için belli olmuyor.
Şu süpürge izi var ya, efsane. Eline de yakıştı Dyson.
Yok, merak ettim. Dyson, Dyson, Dyson neymiş bu Dyson? Ama
Vallahi güzel süpürüyor ya.
bak hep toz geldi.
İnce tozlara bak. İşte o küçük başlıklarla bu araları süpüreceğiz.
Bakayım.
Çıkan toza bakın şimdi. Şurada bak. Aslında bir peçetenin üstüne dökmek lazım. Bu arada şurası da yine diğeriyle aynı HEPA filtre. Tozu buraya toparlıyormuş. Yani bir farkı yok. Sadece başlık olarak farkı var ve renk farkı var.
Renk.
Biz tekrar yine aynı yerine monte ettik.
Ama diğerinin de bu tarafında da böyle açıklık, açık bir renk vardı.
Burada turuncuydu orası. Bak bakır rengiydi.
Yani
Burası da bakır rengiydi. E, bu da güzel ama diğerinin rengi güzeldi. Ama benim için önemli olan başlıkların. Şu boruya takılan aparata da iki tane sık kullanacağım başlığı taktım. Diğerleri de burada.
hmm, tüyünü şey yaptı.
Tüy biraz oraya değiyor. Bu başlık zarar görmesin, yeterli. Lazeri çünkü hassas. Şimdi şarja bıraktık cihazımızı, şarja taktık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu kapatmak istiyorum. Dyson'ımız V on beş Detect Total Clean serisi bu şekildeydi. Tekrardan açıklamak istiyorum ki ben biliyorsunuz ki bir hafta önce Dyson'ın yine V on beş Detect HEPA serisini almıştım. Kutu içeriğinden çıkan, e, aksesuar parça sayısı biraz azdı. Bu sebepten dolayı onu iade ettim. Tekrardan yeni bir sipariş oluşturdum ve diğer Dyson'ı satın aldım. Videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kutu içeriğindeki parçaların miktarı oldukça tatmin edici. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.